Ne otobüse ne uçağa ben binmem. Ben de neyle gideceğim? Para yok ki. Belediye bırakmıyor ki ben. Ben ödedim. Ha bu kadar fatura var. Eyvallah. Kayyumdur. Kayyum birisini alıyor, ikisini çıkarıyor, kadroları çıkarıyor. Bilmiyorlar nedir, neyin nesidir.
Bir asfalt için bir şehrin uçaklarını iptal etmek bence bu şehre en büyük yanlıştır. En büyük ihanettir. Şimdi bakınız, bu topraklarda, bu bölgede değil sadece uçak sorunu var. Van'da otobüs sorunu da var. Van'da, Van Büyükşehir acaba bizim doğru düzgün bir terminalimiz var mıdır? Yoktur. Van Spor birinciliğe gitmiş. Acaba bizim bir tesisimiz var mıdır? Yoktur. Halkın seçtiği insanlar halka yarın öbür gün hesap verirler. Dolayısıyla yani bugün Van Büyükşehir Belediyesi neden kayyum yönetilsin? Dolayısıyla bunlar hepsi onun ürünleridir. Yanlış uygulamanın ürünleridir. Yani bugün ben bir yurttaş olarak gideceğim kayyumdan nasıl bir hesap soracağım? Öyle bir şey var mı? Yoktur. Muhatap almaz, kapıya almaz. Ama seçtiğim belediye başkanı olsa gidip kapıyı çalarım. İnsan gibi sorunları söylerim. Ya benim suyum niye gelmiyor? Benim faturam, elektrik faturası her zaman suyun iki misli, üç misli. Şimdi su gelmiyor ama su faturası elektriğin iki misli.
Beklediğimiz yoğunluk normal. Yani çok aşırı yoğunluk yok ama ek seferlerimiz var mesela. Özellikle uzak mesafelere, İstanbul hattı. Fiyat artışı söz konusu zaten kesinlikle değil. Önce de 2500 liraydı, şu anda da 2500 liradır.